Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mahmut'un hayatı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Ee, hadi başlayalım arkadaşlar. Oh oh ya, son artık bir tatile gideyim. Artık gerçekten bir tatile gideyim. Canım sıkıldı ya. Tatile bir gideyim. Şöyle yani. Durun ben şuraya bir çekeyim aracı. Çek şuraya aracı. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek. Tamam bakalım. Ee, evet. Şöyle bakalım. Ee, bakalım nerede var? Nerede var? Şu şurada. İyi ya, gidelim. Hadi gidelim. Oh gitti geldim ya sonunda şehire. Eskişehir'e geldik. Ee, hem eskiden yaşadığım şehir hem de Eskişehir. Çok güzel ya. Şuradan dönelim. Oh çok özlemişim burayı. Bura böyle bir de e, doğal yani. Çok e, bir tarafında o kadar e, biraz fazla ağaç var. O yüzden çok güzel kokuyor. Yolda bile ağaç var. Çok yeşil bir yer ya. Aa, evet tat, e, bir benzin aldık. E, bir arabaya bakıma soktum. Hmm, çıkarttım. Aslında temizlettirdim daha doğrusu. Ee, bir saniye. Ee, şunu alalım. Biraz açalım. Yok ya. Şu şöyle olsun, evet. Ee, oh. İneyim aşağı. Oh, in aşağı. Aşağı in aşağı. Oh. Yok ya. Bu olmaz. Neyse. Kırdık biraz ama neyse, parayı da öderiz. Sağlammış ya bura. İyi. Zaten özel otopark adı üstünde. Neyse ben çıkayım. Ee, normal e, otelin şeyine gideyim.
Otele e, denize yakın bir yerdir umarım. Buralarda deniz var çünkü. Vardı. Aslında buradan da ev alabilirim ya. Ama burada ev yok. Çok çok satın almışlar. Ha bura. Tamam. Konum buraya gösteriyor. Güzel. Hmm, güzel. Neyse ben denize gireyim. Oh. Şöyle bir değiştireyim üstümü başımı. Tamam. Artık denize girmeye hazırım ama arabayla gideyim. Umarım araba batmaz ya. Çocukluğumda batmıştı araba. Iy. Şöyle dikkatli olalım. Arabayı biraz böyle şöyle yüksek bir yere koyayım arabayı. Zaten bura araba koymak için yapmışlar. Araba getirenler bat, batırmasın diye. Ama burada da çok dikkatli park etmek gerek. Dikkatli park bizim işimiz. Ha, tamam, koyduk. Koyduk arabayı. Bura özel yer, böyle ulaşamıyorsun. Ha, tamam. Aracı da kilitledik. Ben şurayı bir satın alayım. Hop, tamamdır. Bir ses geliyor ama neyse. Of, deniz manzarasına bak ya. Şu güzelim deniz manzarasına bak ya. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel de. Gireyim ya artık şu denize. Koş. Koş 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 koş. Oo. Ay çok güzel. Dur, dur araba, arabayla bir yanına gideyim. Oo. Dur ya. Ayağım kayıyor. Oo, oh, çok güzel. Şöyle yüzelim. Oh, tamam. Yüz, yüzme bitti. Hadi gidiyoruz. A- ama araba da biraz batmış. Biraz kayarak çıkıyor. Tekere bir şey sıkışmış. Bir sesler geliyor ya.
Dur be, kapatalım aracı. Açalım. Heh, çalıştı. Yok bir şey. Aracın. Ee, neyse ben böyle bir büfeye gideyim. Büfeye. Turistik bir yere gideyim ya. Ay şurayı çok güzeldi. De umarım burayı yıkmamışlardır. Şura çok güzeldi. Gidelim şuraya. Oh. Oh. Çok güzel ya. Gerçekten burayı çok özlemişim. Oo, bura güzel olmuş da konsept araba getirmişler. Konsept araba benim e, ilgimi çekiyor. Na Aa, Acura. Acura mıydı bu? Neden bütün arabalar aynı plaka? Evet, bu Acura. Car parking. Car parking. Dodge Magnum bile e, car parking plakalı. Oo, bunlar benim çok ilgimi çekiyor. Bunlar çok güzel de çok pürüzsüz ya. Şunlar gibi değil, mat. Galiba ondan. Dur bir grafikleri fullleyelim. Evet, yine aynı gözüküyor. Oh neyse ya. En azından bir gelip manzaranın tadını çıkartalım. E, yüzüm. Yüzeceğim. Artık neyse. E yüz yüze. Burası çok turistik güzel bir yer ya. Ah. Uuu. Ah çık. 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 Aa, dünya baga girdi. Dur suya atlayacağım ya. Suya atlayacağım. Düşme sakın ha. Aa.
Oh. Ay manzaraya bak ya. Manzaraya bak ya. Şuraya bir gitsem ya. Gitsem ya bir şuraya. Şunları, şuralara bak ya. Çok güzel doğal yer. Doğal yer. Doğal doğal. Doğal yerler güzel oluyor. İlgimi de çok çekiyor. Ne? Ah, neyse aracımızı şuraya koyalım ve videoyu bitirelim artık. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Gördüğünüz gibi Mahmut bugün denize gitti ve o çılgın olaylar yaşadı. Bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bay bay. Kapan.